Evet sevgili dostlar, sevgili severler. Otobüsçü Dayı'nın YouTube kanalından herkese saygılar, sevgiler. Sesimizin ulaştığı herkese buradan günaydın diyoruz. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Resul Usta'nın dükkanındayız.
Merhaba, lanet olsun pislik.
Lanet olsun Jack. Burası iyi esiyor ha. Vallahi iyi esiyor. İki tane şey giydim. Hala da üşüyoruz. Kar soğuğu var abi ya. Bu ne ya? Kabe'de hacıların. Evet sevgili dostlar. Kimler kimlerle beraber şimdi? Çaresiz derdimin sebebi belli. Derman yaramda arama doktor, şifa bulmaz gönlüm senin elinden başına. Sefine taşınan firma. Sefine demiş bu sefine. Evet sevgili dostlar, yine Yalova'dayız. 3 adet, yani 3 değişik marka araç burada. Ne var? Travuga var. Neoplan var. Safir var. Al bir tane daha Safir var. Bizimkisi Neoplan Tourliner 2007 model.
Ünitelik işlerle çalışıyor genelde. Resul Usta'nın yanındayız. Şurada hemen Resul Usta'nın dükkanı. Yolunuz düştüğü zaman yan yolda hemen Bellon'un oradan giriyorsunuz. Tırcı, otobüsçü, ufak araç olur. Her türlü elektrik işinizi burada çözebiliyorsunuz. Ayrıca aksesuar ve yedek parça imkanı da sağlıyor. Bizim neyimiz var? Bizim Webostamız arıza verdi. Zaten ne zaman lazım olursa o zaman arıza veriyor. Kışın Webosta, yazın klima genelde. Aleykümselam Cingoman. Hoş geldin. Günaydın. Şurada da görüyorsunuz. Safir var. Bir ara üzerimden hiç atamayacağım zannettim Safir'i ya. Safir'le başladım hayata. Otobüsçülüğe böyle. Sonra çok şükür şimdi şu anda yok ama hayatımızda. İyiydi ya o zaman da. Yine. Evet sevgili dostlar. Yalova merkezden biraz daha ileride Altınova'ya doğru giderken hemen böyle eski yolda, yani E5 yolunda, yan yolda Resul Usta'nın dükkanına uğrayabilirsiniz. Oto elektrik, büyük araç olur, tır olur, kamyon olur, otobüs olur. Uğrayabilirsiniz. Her türlü yedek parça imkanıyla. Aksesuar da var burada. Çanlı korna. Soğuk bir kış günü. Rengarenk ışıklarla. Ivır zıvır her şey var. Yani sadece büyük, büyük araç için değil, yani küçük araç için de her şey mevcut. Buradan yolunuz düştüğü zaman uğrayın, yardımcı olsun size. LED lamba, ışık, pırt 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 her şeyi var.
Ayrıca harici Webasto var. Kuru Webasto. Kuru Webasto'yu da küçük araçlara, yani 16'lık minibüsler olur. 27'lik olur, otobüs olur. Takabiliyorsunuz. Kontağa bağlı olmadan çalışıyor. Arabanın içinde soğukta beklemekten iyidir. Açıyorsun. 24 saatte 1 litre falan yaktığını söylüyordu. Buralarda hep yedek parça var. Aksesuarlar var. Yeni gelenlere de günaydın dileyelim. Kimler duyuyor benim sesimi? Vallahi bir tek sen varsın herhalde. Doğru söylüyorsun. Yani şu anda 8 kişi gözüküyor. Ama 8 kişiden bir kişi yazabiliyor. Neden acaba? Merak ediyorum. 9 oluyor, 15 oluyor, 20 oluyor ama sohbet olmuyor. Olsun ya, bir kişi de olsa biz yine de sohbet ediyoruz. Fark etmiyor. Evet, Travego da işi bitti herhalde, gidiyor bu. Sonra bize bakacak. Resul Usta çalışıyor soğukta. Resul Usta'yı da burada size göstereyim.
Ne abi?
Sarı güzel mi araba?
Ha, bunları.
İbrahim sürdü araba.
Aha.
Resul Usta'ya da reklam yapalım.
Reklama ihtiyacı yok ki kanka. Reklam işi olmayan adamların işidir.
Hayır. Reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlar teslim olur.
O zaman sen şey de ben buraya çıktım. Nasıl çıktım? Yürüdüm çıktım, anladın mı?
Reklamın
Evet.
<laughs>
Beni buraya kim çıkardı?
iyisi kötüsü olmaz.
Ya adamın filmleri hep gerçek oldu ya. Allah rahmet eylesin gerçekten ya.
Ben buraya biri çıkmıyor.
Usta yaş kaç demiş.
Nasıl çıktım?
Vallahi benim yaş 38. 39 olacağız.
Kim?
Ben
Kaç yaşındasın lan sen?
39 olacağım işte.
Ha, gençmişsin lan sen. Tam ayarındasın.
Ben daha çocuğum. Dişlerim falan yeni çıktı.
Tam ayarındasın sen.
Ayarındayım.
38.
Canlı yayın mı?
Cansız. Şu anda canlı yayın ama ameliyat bitti mi?
Arızalı herhalde.
Ameliyat başarılı geçti. Webasto, Travego'nun Webasta'sı bu. Kışın lazım olur, çalışmaz. Yazında klima lazım olur, çalışmaz. O da aynı şey.
Hep ayrı bir dert.
He.
Hepsi ayrı bir dert.
Vallahi ya. Genciz ya daha. Ne yapalım? Genç genç gibi ama şöyle diyeyim. Hayat yaşlandırıyor be. Yani hayat yoruyor bizi. Geçim derdi, bilmem ne, çoluk çocuk işte. Yani zor. Hayat şartlarında zor. Artık milletin dayısı amcası olduk ya. 38 yaşında. 38 yaşındaki adamlar daha böyle o dönemlerde daha büyük duruyorlardı. Şimdi bakıyorsun abi, liseye giden arkadaş, onlar daha büyük duruyorlar. Daha değişik duruyorlar. Daha ergen böyle yapılı duruyorlar. Ama kafa yok. Çoğunda kafa çalışmıyor. O yaşta olmak isterdin. Ne yapardın o yaşta olmak isteyince? Ne yapacaktın? Ne değişecek? Ne değişecek ki ya? Bir şey değişmiyor ya. Hava çok soğuk burada ya. Güneş var gibi gözüküyor ama gerçekten çok soğuk. Kabe'de hacıları Ali Allah. Avrupa'da daha çok yaşanıyor. Evet, doğrudur ya. Millet hep Avrupa Avrupa diyorlar ya. Avrupa şöyle, Avrupa böyle. Avrupa'ya giden hemen BMW, Mercedes alıyor zannediyorlar ya. Var mı öyle bir kampanya? Sen Belçika'daydın değil mi? Öyle miydi? Yanlış hatırlamıyorsam.